Yıldız Çağrı Merkezi tersine göç hikayelerini sunar.
Süheyla Hanım merhaba.
Merhaba, nasılsınız?
Çok teşekkür ederim konuğum olduğun için.
Rica ederim.
Sen Avusturya'dan Türkiye'ye geldin. Nasıl bir evde doğdun, büyüdün? Nerelisin?
Ben aslen Makedonya göçmeniyim. Bir yaşındayken İstanbul'dan annem babam Avusturya'ya göç ediyor. Ben de oraya gidiyorum işte onlarla beraber.
Bu işçi göçüyle değil mi?
İşçi göçü 1970 senesinde, evet.
Avusturya'da istemiş. Hangi şehrine?
Avusturya, Niederösterreich, Wiener Neustadt.
Okey.
Orada okulumu, eğitimimi yani 19 yaşıma kadar da orada yaşadım. Sonra ben orayı çok sevmedim. Yani çok böyle ölü bir yer gibiydi. Ben İstanbul'a her geldiğimizde buraya aşık oluyordum. Her geldiğimde bir daha aşık oluyordum. Ve istemediğim bir evliliği yapmak üzere beni orada biriyle evlendirmeye çalıştılar. Ben itiraz ettim ve kaçtım geldim.
Ya Makedonya göçmenleri de mi zorla evlendiriyor? <laughs>
Yani işte bilemiyorum, bir şeyler oldu.
Yani sen evlenmekten kaçıp buraya geldin.
Evet, evlenmekten kendi başıma kaçtım geldim İstanbul'a.
Kendi başına. Bindin uçağa, para yok, pul yok.
Bindim uçağa, param yok, pulum yok.
Nereye geleceğini biliyor muydun?
Ailem burada, teyzelerim vardı.
Ha okey. Onlar sana destek çıkıyor.
Evet, verilen sözler geri alınmaz dendi ve ben istemiyorum deyince itiraz ettiler. Ben de kaçtım geldim. Burada İstanbul'da 3 ay sonra eşimle evlenmeye karar verdim.
Başka biri.
Başka biriyle. <laughs> 3 ay başıboş bir kız. Sonra da iyi ki de evlenmişim.
Hala devam mı o evlilik?
Hala evliyim, evet. 2 tane çocuğum var.
Ya müthiş hikaye ya.
Evet.
Diğer evliliği yapsan belki de mutsuz olacaktın.
Belki de.
Şeyi kaçırdım. İstanbul'a aşığım dedin ya. Hala aşık mısın?
Hala aşık değilim artık.
Ne oldu?
Çok yoruldum artık İstanbul'dan. Özellikle son 10 sene, ondan öncesine hala aşıktım ama son 10 senede çok fazla kalabalık olmaya başladı. Bir de buradaki düzen, şartlar çok değişti. Belki modernleşti, belki daha hızlı bir şekilde ilerliyor ama gene de ben çok hoşlanmıyorum. Yoruldum artık.
Eşin ne iş? Eşin ne iş yapıyor?
Eşim bayan çanta imalatında çalışıyor. Kendi iş yeri var.
Durumunuz iyi mi?
Durumumuz iyi çok şükür.
Kendi eviniz mi?
Evimiz kendimizin. Maddi olarak hiçbir sıkıntı çekmedim.
Öyle mi?
Hiçbir sıkıntı çekmedim. Yok. Hani bizim gelirimiz hiç belli değildi ama hiç böyle çok aşağı seviyelere düşmedik çok şükür. Yani yapıldı.
Tatiller yapıldı. Gezmeler, tozmalar.
Evet, evet. Hani belli bir maaşa tabi değildik. Bugün çok kazanıyorsak çok yiyorduk. Az kazanıyorsak az yiyorduk.
Çocuklar?
Çocuklarım, 2 tane çocuğum var. Bir tanesi baba mesleğini yapmaya karar verdi. Babayla beraber çalışıyor. 30 yaşında benim oğlum. 29 yaşında. Kızım üniversite okudu. O psikolog oldu. Şu an kızım evli. Oğlum hala yanımda.
Durumları iyi görünüyor.
İyi.
İyi. Yani doğru anlıyor muyum? O evlilik zorunlu yapacağın evlilikten kaçıp doğru evlilik yaptın. Ama sanki Avrupa'da kalmak falan var mı aklında? Keşke kalsaydı.
Yok. Hiç keşkem olmadı.
Hiç yok.
Hiç keşkem. Benim ailem hala orada. İsteseydi vatandaş değilim.
Vatandaş mısın? Oturumun var mı Avusturya'da?
Oturumum var. Süresiz oturumum var.
Nasıl var peki?
Hala var.
Girip çıkış.
O zamanlar aldığım oturumum hala geçerli. Süresiz olduğu için gidip gelebiliyorum.
Ama sanki böyle giriş çıkış falan yap.
Yok, hayır.
Öyle mi?
Yok.
Demek ki Avusturya ile Almanya farklı kanunen.
Ben hani arada bir gidiyorum. En son 2 sene önce gittim. Ailem, annem, babam, kardeşlerim hala hepsi orada. Babam vefat etti.
Çocuklar Başın sağ olsun. Çocuklar gitmek istiyor mu Avrupa'ya?
Yok, hayır, hiç istemediler. Hiç öyle bir...
Peki ya bu kadar gitmek isteyen beni mi buluyor? Ben zannediyorum ki herkes gitmek istiyor. Öyle bir şey yok mu?
Yani onlar görüyorlar. Buradaki hayat gerçekten orada yok bence. İstanbul gerçekten çok büyük bir metropol ve her şeyi içinde barındırıyor.
Zorluklarıyla da beraber ama.
Zorluklarıyla da beraber. Tabii ki kalabalığı, zorluğu, her şeyi beraber ama gene de her şeye rağmen çok güzel.
Ev nerede?
Ev Fındıkzade'de. İstanbul'un eski yerleşim yerlerinden.
Anladım. Peki sen 19 yaşına kadar öğrendiğin Almancayla hala burada para kazanıyorsun.
Evet, ben çocuklarımı büyüttüm. Onlar bir 2008 yılında falan eşim imalatçı olduğu için ben bir dükkan açtım kendime. Sen dikersin ben de satarım dedim. Bir mağaza açtık. Ben 10 sene kendi dükkanımı çalıştırdım. Sonra birazcık sıkıntılar yaşadım. Maddi sıkıntılar yaşadım. Kendim başladığım için de sıkıntılarını kendim üstlendim. İş yerini kapattım. Sonra borç harç içindeyim. Ben bunu kendim yaptım. Kendim ödeyeceğim dedim. Bir iş başvurusunda bulundum. Almancam hiç yok ama unutmuş gibiyim. Bir deneyeyim dedim. Çocuk yaşta öğrendiğin için de onları hepsi geri geldi. Yani tekrardan hatırladım.
Nasıl ya?
Aynen öyle.
Unuttuğunu sandığın dili tekrar konuşmaya başladın.
Unuttuğum, aynen hiç konuşamıyordum ama konuştukça tekrardan geri geldi resmen.
İnanılmaz. Ama ilk başta zorluk yaşadın.
İlk başta zorluk yaşadım.
Ya şimdi sen çağrı merkezinde çalışıyorsun.
Çağrı merkezinde.
Sen Almanya'yı arıyorsun ve oradakiler senin onu Almanya'dan aradığını zannediyor ya da Avusturya'dan.
Evet, evet, evet.
Hiç mi anlamıyorlar?
Anlıyorlar tabii, bir aksanım vardı.
Yani var.
İlk başta hiç olmayan aksanım tabii sonradan geri çağırdığım için, bir de Almanların Almanya Almancasını konuşan Almanların yanında çalıştığım için farklı bir aksan öğrendim. Mesela Avusturya'nın Almancası farklıdır.
Kaç senedir yapıyorsun bu işi?
Ben 6 senedir bu işi yapıyorum.
Ve Almancan düzeldi.
Evet, düzeldi. Aynen.
<laughs> Yani iki çocuk yaptın sonra tekrar Almanca öğrendin.
Tekrardan geri geldi. Evet. Şimdi çocuklarım diyor mesela, keşke bize öğretseydin o dili diyorlar.
Evet. Yani.
Ama işte evlisin, evde bir kalabalık içinde yaşıyorsun, kimse senin dilini anlamıyor. Bir garip geldi, hiç konuşmadım yani. Hiç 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 telaffuz etmedim.
Aileyle bağlar sonra tekrar düzene oturdu mu?
Tabii düzeldi. Oğlumun adı Barış. O yüzden Barış oldu. Tabii bir dargınlık oldu bir zaman.
Ha. Düğününe geldiler mi?
Yapmadık düğün.
Ha, anladım. Nesini özlüyorsun en çok Avusturya'nın?
En çok oranın insanların dürüstlüğünü çok özlüyorum. Kural tanımalarını çok özlüyorum. Burada keşke onlar burada olsa.
Peki buranın en çok nesini seviyorsun?
Buranın en çok hareketliliğini, cıvıl cıvıllığını, böyle gecenin bir vaktinde de ses gürültü olmasını, her şeyini çok seviyorum.
Valla.
Evet.
Ama senin kişiliğinde o var galiba biraz.
Evet, ben biraz renkli bir karakterim.
Evet. Yani bu karakter Avusturya'da biraz sıcak kalabilir yani.
Çok sönüktü. Evet, orası çok donuk bir yerdi yani. Çok, hiç pişman değilim, hayır.
Hiçbir şekilde pişmanlık yok.
Gittiğim zaman da mesela hiç özlememişim diyorum. Sadece hani çocukluk hatıralarımı bazen tabii böyle bir buruk oluyorsunuz ama özlem yok. Ailemi özlüyorum sadece.
Buradan hani gitmek isteyen gençler çok gitmek istiyor ya. Böyle bir fenomen var şu anda. Ne hissediyorsun öyle şeyler duyduğunda?
Gitmek isteyenlere tavsiye ederim gene de. Şöyle tavsiye ederim. Ben artık 50 yaşındayım. Bu saatten sonra benim için artık emeklilik hayatım başladı diye düşünüyorum. O yüzden ben daha dingin, daha sakin bir hayat istiyorum. Ama bir şeyleri rayına sokmak için, bir şeyleri yeni başlayanlar için bence tabii ki orası yaşanası yerler.
İnsanlık adına, eğitim adına, tabii ki para kazanmak adına orası insana bir şeyler katıyor tabii ki.
Hı. Tabii şöyle anlıyorum, yani senin eşinin bir mesleği var. Muhtemelen belli bir miktar para kazanıyor. Senin işte Almancanla vesaire.
Evet.
İşte bazı insanların böyle bir takım özellikleri oluyor ama bir de işte yoksullar için nasıl burası acaba? Ben dışarıdan gelen birisi olarak soruyorum.
Yoksullar için çok zor bir şehir İstanbul. Çok zor. Evet.
Yani mesela Avrupa'da yoksulluk daha katlanılabilir bir şey gibime geliyor benim.
Öyle tabii. Bir de orada sosyal haklar çok fazla. Hiçbir insanı zor durumda bırakmıyorlar. Burada kalıyorsunuz. Yani sosyal devlet anlamında orası çok daha sosyal. O yüzden maddi durum çok zor olsaydı ben de tekrar giderdim.
Öyle mi?
Giderdim.
Ve tabii yani bir şekilde 19 yaşına kadar Avusturya'da yaşamanın sana kazandırdığı bir özellikle para kazanıyorsun, değil mi? Yani bunu da unutmamak lazım.
Evet, evet. Tabii ki, tabii ki, tabii ki.
İyi ki o dönemde orada yaşamışsın.
Aynen. Muhakkak. O bir artı şu an benim için. Büyük bir artı.
Mesela Tuğba iş arkadaşın Almanya'dan buraya gelmiş.
Evet. Evet.
Ne düşünüyorsun onun için?
İşte o da benim zamanımda yaşadığımız şeyleri bir şekilde farklı bir şekilde olsa yaşıyor.
Hak veriyorsun.
Hak veriyorum tabii. Memlekette yaşamak gerçekten farklı. İnsan oradayken çok özlüyor buraları. Hani ne bileyim bir ezan sesini, işte çöpünü, yaprağını, yolunu, taşını, toprağını, her şeyini özlüyorsun.
Çöpünü.
Her şeyini.
<laughs>
İnanın her şeyini özlüyorsunuz.
Süheyla Hanım, çok güzel anlattınız. Çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Yıldız Çağrı Merkezi tersine göç hikayelerini sundu.